Hacamat, sağlığı korumak ve belli hastalıkları tedavi etmek amacıyla vücudun belirli yerlerinden işe yaramayan ve içerisinde ağır metallerin bulunduğu ölü kan hücrelerini dışarı alma işlemidir. Cenab-ı Allah insan vücudunu mükemmel bir şekilde kendi kendini tamir edebilecek bir kapasitede yaratmıştır. Yeter ki o problemli bölgeyi doğal tekniklerle uyarmasını bilelim. İşte hacamat da tam bu uyarı mekanizmasını devreye sokan ve hiçbir yan etkisi olmayan, tamamen doğal olan bir tedavi yöntemidir. En önemlisi ise bizim için nebevi bir metot olmasıdır. İnsan vücudunu ve organlarını besleyen kandır. Eğer bir yere kan ulaşmıyorsa orada problem vardır. Hacamat hem kanın ulaşamadığı yere kanın ulaşmasını sağlar, hem de o bölgeyi adeta kırmızı ışık alarmı vererek, bütünüyle uyararak iyileştirme sürecini temin eder. Örneğin parmağımızı yanlışlıkla kestiğimizde bir veya iki hafta içerisinde çizgisiyle beraber, deseniyle beraber onarıldığını görüyoruz, değil mi? İşte kesilme anında o bölgede var olan milyonlarca sinir uçları sayesinde beyin kesilme bölgesini algılıyor, bir problemin olduğunu fark ediyor ve hemen o bölgeye kan yoluyla askerleri sevk ediyor. Ancak o bölgeye hangi malzeme lazımsa o ulaştırılır. İşte bu yöntemin aynısını hacamat yoluyla sağlamış oluyoruz. Hacamat aynı zamanda doğal yollarla hastalıklı bölgeyi uyarı yöntemiyle iyileştirmenin adıdır.